Zamanında sadece kendi hayatını, kendi nefsini, kendi arzularını, kendi isteklerini yaşayan, sonra da dünyaya getirdiği çocuklara sahip çıkmayan aslında anne babalar yüzünden çocukların hayatları mahvoluyor. Ozan'ın hikayesi tam da böyle.
Doğrudur abla.
Sadece kendi hayatı var.
Aynen.
Kendi yaşamak istediği ilişkiler var.
Abla öncelikle bir şey açıklamak istiyorum.
Çocukları doğurabiliyor ki bu bir aslında birçok, <laughs> bütün kadınlarda olabilen bir durum.
Hayvanlar da doğuruyor abla.
Ama mühim olan ona bakabilmek.
Aynen.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abla?
Ben iyiyim, sen nasılsın? Tüm bu öğrendiklerinden sonra ben kimim diye sordun.
Evet. Abla öncelikle senden Allah razı olsun. Sen buraya çok güzel yakışan bir insansın. Öncelikle bunu söyleyeyim.
Sağ ol.
Herkes bu işi yapamaz. Sen bu işi yapıyorsun. Sen buraya yakışıyorsun.
Teşekkür ederim.
Devamlı burada kal. Öncelikle onu söyleyeyim.
Ay, teşekkür ederim.
Anladın mı abla? Benim babama çok büyük bir özür borcum var. Neden var? Bugün ağlamayacağım ama. Keşke hani ilk dedin ya Ozan babanı buldum. Evet dedim abla. Şaşırdım, şok oldum, buldun. Ama dedin keşke 2 sene önce gelseydin dedi. Çünkü baban öldü dedin. Ama dedi seni çok aramış. Keşke ben de 5 sene önce buraya başvursaydım. Vurabilirdim. Bu program 5 sene önce de vardı. Doğru mu? Belki 5 sene doya doya yaşardık. Ondan sonra rahmetli olurdu. Gözü açık gitmezdi. Kız kardeşlerim var. Onlar mutlu olurdu. Annem var. Ha, annem derken şu şahıs üzerine alınmasın. Babamın eşi olan annem var.
Aynur Hanım.
O da sonuçta benim annem. O yüzden benim babama bir borcum var. Nasıl bir borcum var? Büyük bir özürüm var. Bana ne kadar değer vermiş, ne kadar aramış Allah biliyor. Allah razı olsun ondan. Bana babasının ismini layık görmüş. O ismi bana vermiş. Ben de bu saatten sonra Ozan ismini kullanmıyorum. Bundan sonra Ozan Arapoğlu yok. Şaban Güneş olarak neydi?
Işık.
Işık olarak devam ediyorum hayatıma. Bunu yapmasam babama da karşı saygısızlık olur, dedeme karşı da saygısızlık olur. Ondan dolayı bundan sonra benim ismim Şaban Işık.
Ay.
Teşekkür ederim. O kadar. O abla.
Ya ben o cümleyi kurduktan sonra hani bazen sözcük, yani söz ağızdan çıkıyor ya ve onu o sırada yakalamak istiyorsun, yakalayamadım. Bilmiyorum niye öyle bir şey söyledim. Belki de senin o içindeki o baba hasreti bir nebze dinsin istedim.
Evet.
Bu sebeple. Evet, bundan 5 yıl önce de gelebilirdin, 10 yıl önce de gelebilirdin.
Aynen.
Gelebilirdin ama bu senin keşken değil.
Gelebilirdim. Aynen.
Sen şanslı doğmuşsun. Senin bir baban vardı ve baban seni ilk günden beri evladı olarak görmüş. Keşke annen olacak kadın, seni dünyaya getiren o biyolojik annen olan kişi seni birilerine verip de yeni bir kimlik almana sebep olmasaydı. Tek keşke o.
Ben neden korkuyorum bilmiyorum abla.
Diğer sorumlulukların hiçbiri sende değil. Sen kendini bu konuda sorumlu hissetme. Şuna takılma yani. Keşke 2 yıl önce, 5 yıl önce gelseydim diye.
Takıldım ama. Çıkabilirdim, arayabilirdim. Araştırabilirdim. Çünkü sonuçta çocuk değilim. Şu an 43 yaşındayım. 5 sene önce 38 yaşındaydım.
Hazır değildim belki.
Ama hani sonuçta çevreme hep yalan söylemişim.
Hı hı.
Babam, annem öldü diye. Biraz onun ezikliği vardı. İşin gerçeğini söyleyeyim. Hani çıkacağım, gerçekler ortaya çıkacak, ne olacak falan filan. Ama herkes hak ettiğini yaşar bu dünyada. Bu dünyada yaşamasa öbür dünyada yaşar. Herkes.
Nasıl ayakta kaldın Şaban?
Nasıl hayatta kaldım? Abla hayatta kalırsın. Yani her nefes aldıkça Rabbim senin rızkını veriyor. Benim bir şekilde rızkımı verecek bir yerde. Zaten rızkımı vermediği zaman canımı alacak. Doğru mu abla? Eğer ki biz bu hayat insana 5 yaşında da bir şeyler öğretiyor.
Hı hı.
80 yaşına geldiğinde de bir şeyler öğretiyor. Emin olabilirsin abla.
Bir kahvehanede çalıştığını söylemiştim.
Evet abla.
Biz oraya gittik.
Aynen geldi <laughs> abla.
İş yerini orada çalışırken ne yaptığını, çevresini, hayatını merak ettik. Onu görüntüledik. Şimdi o görüntüleri ekrana getiriyoruz.
Aynen. Hatta ben yatarken çekiyorlardı. Bir baktım kameram var, <laughs> haberim bile yok. Ben 3 yaşındayken ailem beni bir aileye bırakıyor Elazığ'da.
Anneni buldum. Şu an telefonun ucunda.
Anne. 40 senedir bu çocuğun bir derdi var mı diye düşünmedim mi? Bu çocuk ne yapıyor dedim mi? İşte 3 aydır burada yatıyorum, burada kalkıyorum. Burada yiyorum, burada içiyorum. Yani burası şu an benim evim gibi oldu yani, öyle diyeyim ben sana. Buradan hiçbir yer, başka bir yere gitmiyorum. Sadece buradayım işte. Bir işte bu program olunca dışarı çıkmıyor. 3-4 gündür oradayım. 11 yaşından beri İstanbul gibi bir yerde ayaktayım abi. Benim kaderim farklı olabilirdi. Farklı yerlerde olabilirdim. İnsanların kaderi de biraz kendi elindedir. Düzeltmek lazım. Düzeltmek için de bir şeyler lazım. Ama bir şeyler olmayınca, yanında da kimse olmayınca, tek başına olunca hayat daha farklı, daha zor oluyor. Ben utanmıyorum yaşadıklarımdan. Elimden bu kadar geldi, bu kadarını yaptım. Beni bu hale düşürenler utansın, annem utansın.
Nefes aldıkça bu hayatı iyisiyle kötüsüyle yaşayacaksın abi. Bak nefes aldıkça. Esra ablanın da dediği gibi nefes aldıkça hep bir umut var. Zaten umudun bittiği zaman hayat biter. Her zaman ya bir şeylerin hayalini kuracaksın yani abi.
Senin hikayende gördüğüm hiç kendine ait bir düzen kurmamışsın. Her an böyle bir kalk gidelim havan var.
Aynen.
Şimdi sürem de az, bir görüntü ekrana getireceğim. Babanın ve dedenin mezarının fotoğrafını gönderdiler.
Ben oraya gideceğim.
Seni oraya göndereceğim, kardeşlerine bir araya da getireceğim Allah nasip ederse. O fotoğraf karesi de ekrana gelsin lütfen.
İnşallah.
En azından gidip başında dua edebileceğin bir yerin var.
Aynen.
Deden Şaban Işık ve baban Yusuf Işık'ın mezarı.
Gideceğim abla onları görmeye oraya. Dua edeceğim. Allah'ın izniyle. Kardeşlerimi de göreceğim.
Artık kemikleri sızlamıyordur.
Aynen işte. Sızlamıyordur, oraya gidip selam vermem lazım ama bir dua etmem lazım. Ben geldim, sağ görüşemedik ama buraya yetişebildim. Hakkını helal ettim. Öbür tarafta yani karşına çıktığım zaman haram etme bana derim.
Konuşacağım bir babam var. O sana belki cevap veremeyecek ama
Yani. Ama duyar.
kendini anlatabileceğin
Duyar abla, niye duymasın? Sonuçta onlar ölüyor, beden ölüyor. Ruh ölmüyor ki. Ne yapıyoruz, ne yapmıyoruz? Herkes görünüyor yani, anladın mı abla? Görüyor, emin oluyorum görüyor.
bir yere aitsin, bunu biliyorsun.
Aynen.
Onları da görmeni istiyorum.
Senden Allah razı olsun abla.
Çok yani gerçekten sevgili seyirciler, Ozan konusuna başladığımda risk aldım. Biraz da şeyim herhalde. Sonucu o kadar çok seviyorum ki yapamamaktan da korkuyorum, bulamamaktan da korkuyorum. Böyle bir şey var, içgüdü var. Hülya Hanım da biliyor. <laughs> Deneyeceğim dedim yani. Ama karanlık. Hiçbir bilgi, hiçbir şey yok. Fakat önümüze çıkan tüm bilgiler sadece Şaban'ın değil, Şaban'ın biyolojik annesinden dünyaya gelmiş diğer çocukların hayatını ve kaderini de etkileyecek olan bilgilerdi. Şaban bugün işte 11 kardeş olduğunu, bir babası olduğunu, yıllarca arandığını bilerek ayrılıyor bu stüdyodan. Gelip geçebilirdi ama bu bilgiler onun hayatında önemli bir yerde. Şimdi sana küçük bir sürprizimiz var. Çok minik.
Sağ ol abla.
O kaldığın yerde, yattığın yerde bir fotoğrafın olsun.
Tamam.
Ailem diyebileceğin. Bunu da tabii ki bilgisayar ortamında yapabildik.
Abla sana sarılabilir miyim?
Gel sarıl gel.
Çok sağ ol.
Seyircilerimize de var mı sizde fotoğraf? Gösterebilirsin seyircilerimize.
Ama babam çok yakışıklıymış abla.
Sen de yakışıklısın ama.
Yok abla, yaşlandık. Allah senden razı olsun abla. Sen çok büyük bir insansın. Yaptığın iş çok büyük bir insan, yani çok büyük bir iş.
Esra.
Arkada o kadar güzel insanlar var ki. Bak emin oluyorum abla, bunu bütün yüreğimle söylüyorum. O mücadeleler, o çabalar, sonuçta bu bir kişilik iş değil. Ekip işidir.
Aynen.
Ya bir takım işidir ve senin çok güzel bir takımın var.
Bir takım işi.
Allah bu takımını bozmasın. Allah senin tırnağını taş değdirmesin abla.
Amin. Amin.
Anladın mı?
Sadece evet yani ben değil, arkada Esra Erol'da ekibi var. Ama onunla beraber de ekran başında bizi yalnız bırakmayan
Milyonlarca insan var. Aynen.
binlerce seyircim var. Ben onlara teşekkür ediyorum. Diyorum ya, şuraya düşen her mesaj, buraya gelen her bilgi, her ihbar bizim için o kadar kıymetli ki bugün Ozan şu fotoğraf karesiyle bu stüdyodan ayrılıyorsa, ona ait hayatında ilk defa elle tutulur bir şey varsa o da sizlerin sayesinde. Çok teşekkür ediyorum. Vermiş olduğunuz bilgilerden, göndermiş olduğunuz mesajlardan dolayı sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Kolay kolay söylemem, ben bir gün böyle bir panik atak geçirdim. Panik atakta da, yani panik atak değildi aslında, şöyle bir kaygı geldi. Hani olur ya böyle, ya bana bir şey olursa, ya bana bir şey olursa çocuklarım ne yapar diye böyle bir garip bir sarmala girdim. Ne yerler, ne içerler, nerede okurlar hiç düşünmedim. Sadece ya biri onların nasıl olduğunu, duygusal dünyalarını ya sormazsa diye, yani iç dünyalarıyla hiç kimse ilgilenmezse diye korktum. O yüzden yatacak yer de bulunur, yiyecek ekmek de bulunur. Ama mühim olan, şuna çok inanıyorum.
Aynen abla.
İçimizdeki o duygular var ya, onu hisseden
Abla. Çok güzelsin, çok iyisin abla, sağ olasın.
birilerinin olması, bu anlamda bizimle gerçekten ilgilenen ve bizi seven insanlar olması, ben senin için, yani senin adına o anlamda çok üzüldüm.
Allah razı olsun abla.
Ama bundan sonra en azından derdini anlatabileceğim bir ailem var.
Aynen abla, teşekkürler.
Hadi veda edelim mi? Gel.
Veda ederim abla.
<clears throat> Pazartesi tekrar yeni buluşmalar ve kavuşmalarla huzurlarınızda olacağız. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.